Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün şey yükledim. Slime oyunu yükledim telefonuma. Şimdi oynayacağım. İlk arkadaşlar başlatma tuşuna basıyorum. Böyle gidiyor. Arkadaşlar bu böyle var. Bunlar da reklamla izleyip yapacağın şey. Bu da yüklüyorsun arkadaşlar. Böyle reklamla yapıyorsun bunları da. Reklamla izleyip oynayabiliyorsun. Ben şimdi arkadaşlar hangisini yapsam? Hmm. Bunu bir açmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi reklam, hemen kapatı basıyorum. Ve açıldı. Loading açılıyor yani. Ve açıldı arkadaşlar. Şimdi ilk başta şununla başlamak istiyorum, bu kremle. Ve kremi istediğim gibi sıkıyorum. Evet, bu kadar yeter. Ve şimdi bununla başlamak istiyorum. Buna tıklıyorum. Ve arkadaşlar burada da şimdi sesi açacağım. Bekleyin hemen. Açıyorum arkadaşlar. Hemen bekleyin. Açtım arkadaşlar. Ay, sesi açtım. Şimdi bakın patlama sesi gelecek. Evet arkadaşlar, böyle böyle patlama sesi geliyor. Hepsini koyacağım arkadaşlar ve hepsini koydum. Şimdi hangisini seçsem arkadaşlar, ben ruju seçmek istiyorum ve ruju açtım. Ruju böyle böyle açıyorum ve kesiyorum arkadaşlar ruju. Böyle keselim. Keselim. Gördünüz mü arkadaşlar, kestim. Şimdi ise bunu yapmak istiyorum. Ve yapalım bunu. Bunları da koyayım. Şu maviliği de koyayım. Bu kadar yeter arkadaşlar bundan da. Şimdi ben ojeyi koymak istiyorum. Mavi oje. Arkadaşlar bu videoma iki yüz like gelirse bunun renklisi de var yanında. Daha yeni reklamsız dediğim. Renklisi var. Rengi seçiyorum, yapıyorum. Buna iki yüz like gelirse onu yapacağım. Arkadaşlar lütfen iki yüz like istiyorum. Çok bir şey değil arkadaşlar yani. Boncuk da koyuyorum. Arkadaşlar dediğim gibi iki yüz like gelirse bunun renklisini seçip yapacağım. Ve arkadaşlar iki yüz like ve abone olursanız çok sevinirim.
Her renklisi var yani, moru falan var. Evet arkadaşlar, bundan da bu kadar yeter. Arkadaşlar bunu oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar görmüyorsunuz. Burada bir şey daha var. Onu şimdi koyacağım. Ve arkadaşlar bunda da boncuk dökülüyor. Ve şu küçük yıldızı koyalım. Bu da sim arkadaşlar. Sim dökülüyor. Ve arkadaşlar bunu koyacağım. Ve arkadaşlar bunu açıyorum. Bunu açması biraz zor oluyor yani yalnızca. Bunu kestikten sonra böyle. Şimdi arkadaşlar ben bununla oynayacağım. Şimdi hangi renk olacak merak ettim. Arkadaşlar mor renk oluyor. Çok güzel bir sesi var arkadaşlar. Fazla gelmemiş olabilir ama şimdi çok güzel bir sesi var. Şimdi arkadaşlar buradan bir tanesini seçiyorsunuz ama seçmeye de biliyorsunuz. Böyle gene oynayabilirsiniz bunu istediğiniz gibi. Ben şimdi hangisini seçmek istiyorum? Ben bunu seçmek istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bunun için de bir reklam izlememiz lazım. Şimdi açılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam da böyle gidiyor. Yani arkadaşlar bu oyunu da yükleyebilirsiniz. Bu da böyle bir oyunmuş. Oynayalım. Aa, güzel oldu arkadaşlar. Şunu giydireyim. Hmm, güzelmiş. Kızı böyle yaptım. Ve arkadaşlar yani her zaman reklamlarda Play Store çıkar. Ve arkadaşlar istediğimin üstüne bir kere daha tıklıyorum ve bunu böyle yapıyorum. İyice bastırdıktan sonra yukarı kaldırıyorum. Kaldırıyorum ve bırakıyorum. Arkadaşlar bunda da acayip bir şekilde ses çıkıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Dediğim gibi iki yüz like gelirse bunun renklisini çekeceğim ve abone olmayı unutmayın. Abone olsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Ve buradan çıkmak için de bu ev tuşuna basıyorsunuz. Renklisini gösteriyorum. Bu da renklisi arkadaşlar. Onu beş dakika göstereceğim ama oynamayacağım. Reklam yani. Reklamsız olmaz arkadaşlar bir şey. Hemen reklamı atlatalım. Hemen gelelim gelelim gelelim. Arkadaşlar dediğim renk de böyle. Kırmızı var, yeşil var, suyu mavisi var yani mavi. Pembe var, mavi var, sarı var, e, turuncu var arkadaşlar. Yani iki yüz like gelirse çok değil yani. Bunları yapacağım. Mesela arkadaşlar atıyorum kırmızısını yaptım. Kırmızıdan böyle hepsi çıkacak, yapacağım yani. Ve çok güzel de oynanıyor. Ve bay bay arkadaşlar. iki yüz like ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.